Buradan alışveriş yapıyor musunuz siz sık sık?
Yapıyorum, kıyafet alıyorum. Online'da satıyorum.
Aa, söyleyelim isterseniz buradan online satıyorsan söylememi ister misiniz?
Tabii tabii.
Neresi site?
Dolapta satıyorum, dolap.com'da.
Hı hı. Hı hı, Dolap.com'da.
Sinemistan account'umun adı.
Sinemistan.
Evet, hı.
Sinemistan kullanıcı adını da ben video altına koyarım. Dolaptan bakabilirsiniz ürünlerine. Pazarda gezip güzel ürünleri seçip satıyor değil mi?
Aynen öyle.
Aynen öyle. <laughs> Aynen. Oradan bakabilirsiniz ürünlere. Bana bazen pazardan ürünler soruyorsunuz ya. Bak Sinem Hanım geziyormuş sizin için. Dolaptan direkt alabilirsiniz. İyisini gelip seçiyor sonuçta. O da zor bir şey. Emek istiyor, zaman istiyor.
Aynen öyle.
Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Ne? Sizin account'unuzun adı ne?
Ee,
Hanımefendi bizim fotoğrafımızı çekmedin değil mi?
Çekeyim mi?
Çekme.
Çekmedim, çekmedim ha. Ne kadar fiyatları?
15 lira.
15 lira.
15 liraya bot. Güzel ürün hanımefendi. O fiyatı bulamazsınız hanımefendi. 10 liraya bırakıyorum.
Teşekkürler.
Çanta ucuz, çanta.
Gaz lambası. Hatırlayanlar var mı bunu? Ben hatırlıyorum çocukluğumda. Kokusu bile tanıdık geliyor şu an. Şu ne? Aygaz mı? Ne o? Aa, ne kadar o? 400 liraymış. Bu da inek çanı.
Ben bir dolaşayım ondan sonra. Ne vereceksin abi, kalsın nasıl olsa orada duruyor ya. Görüşürüz.
10 tane 6 lira, 10 yaprak 6 lira.
Sen niye bıçak aldın Abdullah abi? Bıçak lazım mı yok?
Ayıptır ya. Önce.
30 liraymış bu çanta. Gerçek deri.
Poşette değil.
Aa, süper bir çanta bence bu. İkinci elden satabilirsiniz bunu rahatlıkla. Şurayı tutturmanız lazım ama.
20 olur abi.
Yani şöyle tabii siz bunu 30 liraya değil daha pahalıya satacaksınız aldığınızda. Çünkü bunu alan kişi buraya gelip alamıyor. Sonuçta siz vintage bir ürün satıyorsunuz. Sizin de buraya geldiğinizde bir emeğiniz oluyor, zamanınız oluyor. Onu harcıyorsunuz. Bu da yani artı paradır, maliyettir. Onlar üzerine koyarak satacaksınız tabii. Bence yapılabilir.
Şöyle bir kravat var. Dikkatinizi çeker bunlar eski.
Ne kadar?
Dortmund çıkartabilirsin.
Yok yok ben video çekiyorum.
Evet.
Hı. Ne kadardı fiyatı?
O 20 lira olur.
20 lira. Kravat.
Şöyle kartpostallar var. Eski. Resimleyebilirsiniz. O 20 lira abla.
Şöyle kartpostallar varmış. Güzel. Her cuma günü var mısınız burada?
Ben her zaman gelmiyorum. Ben dükkandayım genelde de.
Dükkan nerede?
Şeyde, Üsküdar Burhaniye.
Var mı Instagram'dan satışınız?
Nasıl?
İkinci el satışınız var mı internetten?
İnternetten mi? Şeyde satıyorum. Story atıyorum devamlı.
Ha, yani isterseniz ben YouTube'da paylaşıyorum da faydası olabilir. Paylaşayım isterseniz. İsmi ne?
Gültekin 51 Antik diye geçiyor.
Gültekin 51.
Gültekin. Şöyle kart vereyim
Hemen göstereyim aynen. Kartta telefonunuz var mı?
Tabii var.
Gözükmesine problem olur mu?
Yok, hiçbir problem.
Tamam. Burada gördüğünüz ürünleri. Buradaki fiyattan mı satılıyor, farklı mı oluyor? Tabii farklı oluyor.
Dükkan fiyatı daha farklı. Daha yüksek.
Biraz daha farklı. Aynen. Dükkan fiyatı biraz değişiyor tabii ama en azından şeylerden daha iyidir.
O 150 lira.
Yani sonuçta vintage ürün alıyorsunuz. Uygun fiyatlıdır. Şöyle netlesin bir. Aynen. Kart listesi bu. Telefon numaranız da var burada ama. Problem yok değil mi? Tamam. Telefon numarası ve kullanıcı adı, Instagram kullanıcı adı. Buradan bakabilirsiniz. Gerçekten orijinal ürünler bulmuş. Güzel.
He, tamam.
Wow.
Aynen.
Tabii şöyle mağaza fiyatları değişiyor. Yani sonuçta buradaki pazar fiyatı buraya indirimli fiyatlar oluyor.
Böyle Belçika
Bu ne mesela?
Belçika bardak altlığı.
Ha, Belçika bardak.
Bardak tabağı derler böyle. Piyano şeklinde.
Kaşıklar ne kadar?
Kaşıklar 20 lira.
20 liraymış.
Eski onlar. Efendim 50 lira.
Çok güzel. Dediğim gibi o sayfadan bakabilirsiniz. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Buraya bir daha geleceğim.
Abi onlar hepsini mi alacak? Spot lambası. Kaldırsana. Lamba, lamba o. Kaldır bak, kaldır. O çıkar oradan, ver onu takın.
<laughs> Çok tatlı olmuş ya. Ne kadar bu? Çok güzel olmuş. Çok beğendiğim şey var. Ama alamıyorum hepsini tabii ki de. Hepsini alırsam ev dolar daşar ne yap? Taşar, taşar, daşar yalnız daşar, taşar. Ay sen gerçek gibisin. Of çok tatlısın.
Şunu verir misiniz?
Bunu mu vereyim? Bunu mu vereyim? Bu.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Bu kedi ne kadar?
Kedi 50 lira.
7 lira. 7 mi 20 mi? 50. 7 lirayı nasıl anladım acaba? <laughs> Kahvelerin yanına koymak için. Ama içi niye böyle bunun? Yani tatlı koymak için yanına şeker ama içleri niye böyle? Wow. Kaç yılından? Kaç yılından acaba bu? Kaç yılından acaba?